Hanefi olan birisi takdim tehir meselesinde Şafii mezhebini taklit edebilir mi?
Herhangi bir konuda telfik olmadığı müddetçe, yani her mezhepten kolayına ve kendi hoşuna giden şeyi beğenip onu taklit etmesi, bu caiz değildir. Bu, bu hiçbir alim buna fetva vermemiş. Özellikle ihtiyaca binaen herhangi bir mezhebi istediğin zaman taklit edebilirsin. Bir iş olduktan sonra diyor ki mesela tamam Şafii'de böyledir zaten ben de buna göre gitmişim. O olmaz. Onu değil. Yalnız mesela daha önce başına gelmeden önce diyor ki ola işte biz yolculuğa çıkacağız ve biz mesela özellikle bayanlar için takdim daha rahattır. Bu takdimi istediği zaman her yolculukta bunu yapabilir yani. Bunu istediği zaman bu taklidi yapabilir. Bu taklitte sıkıntı yoktur. Hakeza Şafii mezhebinden birisi de istediği zaman Hanefi mezhepten bir meseleyi taklit edebilir eğer sıkıntı bir ihtiyaç oluyorsa.